İçin Platon'un erken dönem diyaloglarından birine, e, Kharmides'e yakından bakıyoruz.
Evet, Kharmides.
Elimizdeki kaynak Furkan Akderi'nin çevirisi. Bu metni kullanarak diyaloğun özüne, yani o meşhur soruya odaklanacağız. Bilgelik nedir? Ya da Antik Yunanca'daki adıyla sophrosyne.
Ki buna ölçülülük, sağduyu da diyebiliriz aslında. Çok katmanlı bir kelime.
Kesinlikle.
Ve Kharmides, Platon'un erken dönem eserlerinden bu şu demek, genellikle böyle kesin, net bir tanıma varmadan biterler. Yani aporetik dediğimiz tarzda.
Hı hı.
Amacımız da belki bilgeliğin tam olarak ne olduğunu bulmaktan ziyade Platon'un bize onun ne olmadığını nasıl gösterdiğini anlamak. Bir tür eleme süreci gibi işliyor diyalog.
Aynen öyle. Şöyle bir sahne canlandıralım isterseniz. Sokrates savaştan dönüyor Poteidaia'dan Atina'ya. Uzun bir süre ayrı kalmış.
Evet.
Ve hemen bildiği bir yere, bir palestraya uğruyor. Hani gençlerin takıldığı, spor yaptığı, sohbet ettiği bir alan.
Sosyalleşme alanı gibi bir yer.
Tam olarak. Ve orada adı dillerde olan bir gençle karşılaşıyor, Kharmides. Sadece yakışıklılığıyla değil, aklıyla da konuşuluyor.
Evet, hem güzel hem akıllı olduğu söyleniyor. Ve Sokrates e, tabii hemen fırsatı değerlendiriyor. Kharmides'in başının ağrıdığını öğrenince diyor ki, aa bende bunun ilacı var.
Meşhur Sokrates.
Ama ekliyor, bu ilaç tek başına işe yaramaz, yanında özel büyülü sözler de lazım. Tabii bu büyülü sözler ne? Aslında felsefi sorgulamanın kendisi.
Çok zekice bir giriş, bedensel bir şikayeti alıp hop ruha bağlıyor. Gencin bilgeliğini sorgulamak için bir bahane yaratıyor aslında.
Aynen. Peki ortamda kimler var dedik? Sokrates, genç Kharmides ve bir de Kharmides'in vasisi, aynı zamanda Platon'un da akrabası olan Kritias.
Evet, Kritias da önemli bir figür.
Hı hı. Kharmides için sadece yakışıklı değil, bilge ve ölçülü diyorlar. Sokrates de tam buradan giriyor işte. Öyleyse diyor, anlat bakalım nedir bu bilgelik?
Doğrudan soruyor.
Tabii, Sokrates'in yaklaşımı bu. Ruha odaklanmak. Hatta bunu desteklemek için Trakyalı bir hekimden, Zalmoxis'ten öğrendiği bir ilkeyi aktarıyor. Ruh iyi olmadan beden de iyi olamaz.
Önce ruhu tedavi etmek lazım yani.
Kesinlikle. O büyülü sözler dediği şey aslında güzel konuşmalar. Yani ruha iyi gelecek, onu iyileştirecek, e, bilgeliğe ulaştıracak felsefi diyaloglar. Ruh iyileşirse beden de iyileşir mantığı. Bu Platon'un felsefesinde hep göreceğimiz bir tema, ruhun önceliği.
Peki Kharmides bu direkt soruya bilgelik nedir sorusuna ne cevap veriyor ilk başta?
Kharmides biraz duraksıyor, e, biraz çekiniyor galiba ama sonra ilk tanımını yapıyor. Bilgelik diyor, işleri düzgün ve sakin bir şekilde yapmaktır. Bir tür sakinlik. Hesikotes yani.
Sakinlik.
Kulağa fena gelmiyor aslında. Ölçülü, dengeli olmak gibi.
İlk anda makul gibi evet ama Sokrates durur mu? Hemen sorgulamaya başlıyor.
Neden yeterli bulmuyor peki bu tanımı? Sakinlik neden bilgelik olamıyor?
Çünkü Sokrates diyor ki, peki ama her zaman mı iyi sakinlik? Mesela yazı yazarken, okurken, güreşirken, koşarken buralarda hızlı ve çevik olmak daha iyi, daha güzel sayılmaz mı?
Hmm, doğru.
Sakinlik bazı durumlarda belki dikkat gerektiren işlerde iyidir ama her zaman değil. Oysa bilgelik gibi temel bir erdemin, yani sofrosenenin her durumda koşulsuz olarak iyi ve değerli bir şey olması beklenir.
Anladım. Yani bir şey bazen iyi, bazen kötüyse o şey bilgelikle aynı kefeye konamaz, mutlak bir iyilik aranıyor.
Aynen öyle. Sakinlik bu testi geçemiyor.
Peki Kharmides pes ediyor mu, yeni bir deneme yapıyor mu?
Ediyor, ediyor. İkinci bir tanım sunuyor. Bu sefer diyor ki, belki de bilgelik utanmadır, eidos.
Utanma duygusu, yani başkalarının ne düşüneceğini önemsemek, ayıp sayılacak şeylerden kaçınmak gibi mi?
Evet, o tür bir duygu. Bu da ilk bakışta erdemli, olumlu bir özellik gibi duruyor, değil mi? Toplumsal uyum için falan önemli.
Evet, öyle düşünülebilir. Peki Sokrates'in buna itirazı ne oluyor? Utanma neden bilgelik değil?
Sokrates yine aynı mantıkla yaklaşıyor. Utanma her zaman, her koşulda iyi midir? Ve Homeros'tan bir alıntı yapıyor. Utanan kimse, muhtaçken iyi bir dost olamaz.
Yani?
Yani utanma duygusu bazen insanı doğru olanı yapmaktan alıkoyabilir. Mesela yardıma muhtaçsın ama utandığın için isteyemiyorsun. Ya da haksızlığa uğruyorsun ama sesini çıkaramıyorsun.
Anladım. Hem iyi hem de kötü sonuçları olabiliyor yani.
Tam olarak. Dolayısıyla utanmada tıpkı sakinlik gibi duruma göre değişen, bazen iyi, bazen kötü olabilen bir duygu. Oysa bilgelik sadece ve sadece iyi olmalı. Bu yüzden bilgelik utanmayla aynı şey olamaz.
İki tanım da elendi o zaman. İkisi de her zaman iyi olma şartını sağlamadı. Sonra ne oluyor? Kharmides'in üçüncü bir fikri var mı?
Üçüncü tanım biraz daha ilginç bir yerden geliyor. Kharmides bunu sanki başkasından duymuş gibi aktarıyor, muhtemelen vasisi Kritias'tan. Diyor ki, bilgelik insanın kendi işini yapmasıdır. To ta heatu pratein.
Kendi işini yapmak. Bu ifade bana çok tanıdık geliyor. Platon bunu daha sonra devlet diyaloğunda adaletin tanımı için kullanmıyor muydu?
Evet evet, aynen öyle. Çok önemli bir ifade bu Platon külliyatında. Ama burada Kharmides'te acaba ne kastediliyor?
İşte işler burada biraz karışıyor.
Nasıl yani?
Sokrates bu ifadeyi ilk başta çok düz, kelimesi kelimesine anlıyor. Nasıl yani diyor. Bir öğretmen sadece kendi adını mı yazar, başkasını öğretmez mi? Bir ayakkabıcı sadece kendine mi ayakkabı yapar?
Hı hı.
Eğer herkes sadece kendi işini yapsaydı, yani sadece kendiyle ilgili şeylerle meşgul olsaydı, bir toplum nasıl işlerdi? İş bölümü olmazdı. İyi yönetilen bir devlette, ki bilgelikle yönetilmesi gerekir, insanlar birbirleri için iş yaparlar. Doktor hastayı iyileştirir, çiftçi yiyecek üretir vesaire. Bu tanım, bu düz okumayla pek mantıklı durmuyor.
Anladım. Toplumsal işleyişle çelişiyor gibi. Ee, bu noktada Kritias dayanamıyor tabii, değil mi?
Aynen, Kritias artık daha fazla sessiz kalamıyor. Kharmides'in tanımı ya eksik aktardığını ya da yanlış anladığını söyleyerek öne atılıyor.
Tanıma sahip çıkıyor yani.
Evet ve tanımı kurtarmak için bir ayrım yapmaya çalışıyor. Yapmak, pratein ile üretmek veya çalışmak, poiein ergeizesthai farklı şeylerdir diyor. Kendi işini yapmak derken kastedilen şey öyle rastgele işler değil, iyi ve yararlı şeyler üretmektir aslında. Tanımı daha felsefi, daha saygın bir zemine çekmeye çalışıyor.
Peki bu açıklama, iyi ve yararlı şeyler yapmak Sokrates'i ikna ediyor mu? Bu bilgelik tanımı olarak kabul görüyor mu?
Sokrates yine şüpheyle yaklaşıyor. İyi ve yararlı olanı bilmek başlı başına başka bir bilgi türü değil midir? Ayrıca kişi farkında olmadan da iyi veya yararlı bir şey yapamaz mı? Mesela bir doktor iyi niyetle bir tedavi uygulasa bile sonucun kesinlikle iyi olacağını garanti edebilir mi? Kritias'ın bu yeni formülasyonu da hala belirsizlikler taşıyor ve Sokrates'i tam olarak tatmin etmiyor. Tartışma biraz daha ısınıyor ve Kritias daha iddialı bir tanıma geçiyor.
Ve sanırım o meşhur tanıma, Delphi Tapınağı'ndaki söze geliyoruz şimdi.
Aynen öyle. Kritias tartışmayı daha soyut bir seviyeye taşıyor ve dördüncü, en bilinen tanımı ortaya atıyor. Bilgelik, insanın kendisini bilmesidir. To gignosken heauton. Delphi'deki Apollon Tapınağı'nın kapısında yazan o ünlü kendini bil, Gnosis heauton, sözüne doğrudan bir gönderme.
Kendini bilmek. Bu önceki tanımlara göre çok daha derin, çok daha felsefi duruyor gerçekten. Ama Sokrates herhalde bunu da sorgulayacaktır.
Hem de nasıl? Belki de en çetin sorgulama burada başlıyor. Kritias bu kendini bilmeyi öyle basit bir iç gözlem gibi sunmuyor.
Nasıl yani?
Daha da ileri gidiyor. Diyor ki bu öyle bir bilimdir ki episteme sadece kendini bilmekle kalmaz, aynı zamanda diğer bütün bilimleri, hatta bilgisizliğin kendisini bilebilir. Yani bir nevi bilimlerin bilimi ya da bilginin bilgisi.
Bilimlerin bilimi.
Evet, yani Bilge insan, neyi bildiğinin ve neyi bilmediğinin farkında olan kişidir. Kendi bilişsel sınırlarını bilen kişidir.
Bu, kulağa hem çok iddialı hem de biraz tuhaf geliyor açıkçası. Yani diğer bilimlerin tıp, matematik vesaire belirli bir nesnesi var. Sağlık, sayılar gibi. Ama bunun nesnesi ne? Sadece bilme eyleminin kendisi mi? Sokrates buna ne diyor?
Sokrates tam da bu noktayı yakalıyor. Diyor ki, bir dakika, görme renkleri görür, işitme sesleri duyar, tıp sağlığı inceler. Hepsinin kendinden başka bir nesnesi var. Peki sadece bilmeyi ve diğer bilimleri bilen ama onlardan farklı somut bir nesnesi olmayan böyle bir bilimlerin bilimi nasıl mümkün olabilir?
Bu gerçekten zor bir soru. İçeriği kendisi olan bir bilgi nasıl var olabilir?
Çok kafa karıştırıcı gerçekten.
Peki, hadi diyelim teorik olarak böyle bir bilimlerin bilimi mümkün. Kritias bunun ne işe yaradığını, yani pratik faydasını açıklayabiliyor mu?
İşte sorgulamanın ikinci kritik noktası da bu. Fayda meselesi. Sokrates soruyor. Tamam, diyelim ki böyle bir bilimlerin bilimi var ve ben bu sayede senin bir şeyi bildiğini biliyorum. Peki bu senin ne bildiğini anlamamı sağlar mı?
Hmm.
Mesela ben bu süper bilim sayesinde senin iyi bir doktor olduğunu bilsem bile, ki bu bile şüpheli, bu senin tıp bilginin içeriğini, tedavi yöntemlerinin doğruluğunu değerlendirmemi sağlar mı? Hayır. Bir doktorun bilgisini en iyi kim anlar? Yine başka bir doktor, yani o alanda uzman olan biri.
Yani bu bilimlerin bilimi bize gerçek hayatta uzmanları sahtekarlardan ayırmak ya da hangi bilginin doğru olduğunu anlamak için pek bir fayda sağlamıyor gibi.
Aynen öyle görünüyor. Hem varlığı şüpheli hem de varsa bile pratik değeri belirsiz bir tanım. Kritias da bu noktada biraz bocalıyor açıkçası, tanımını savunmakta zorlanıyor.
Hmm. Peki Sokrates işi nereye vardırıyor?
Sokrates daha da temel bir soru soruyor. Peki, diyelim ki bu bilimlerin bilimi sayesinde neyi bilip bilmediğimizi biliyoruz. Harika. Ama bu bilgi tek başına bizi mutlu etmeye, iyi bir yaşam sürmeye yeter mi? Sadece kendi bilgimizin veya bilgisizliğimizin farkında olmak ahlaken doğru yaşamamızı garantiler mi?
İşte can alıcı nokta burası galiba. Sokrates başka bir şeye mi işaret ediyor?
Tam da öyle. Çok kritik bir ayrım yapıyor ve belki de kendi düşündüğü cevaba en yakın ipucunu veriyor. Diyor ki, belki de bizi asıl mutlu edecek, iyi yaşamamızı sağlayacak olan bilim, bu soyut bilimlerin bilimi değil, çok daha somut bir şeydir. İyi ve kötüyü ayırt etme bilimi.
İyi ve kötüyü bilmek.
Evet, eğer hayatımızı doğru yönlendirecek olan şey buysa, yani neyin gerçekten iyi, neyin kötü olduğunu bilmekse, o zaman Kritias'ın o soyut kendini bilme veya bilimlerin bilimi tanımı, aradığımız o en üstün, en yararlı bilgi olmayabilir.
Bilgelik sadece entelektüel bir öz farkındalık değil, aynı zamanda pratik, ahlaki bir yön bulma yetisi olmalı sanki.
Ve bütün bu tartışmaların, sorgulamaların sonunda nereye varılıyor? Bir tanım bulunuyor mu sonunda?
Hayır, işte Platon'un erken diyaloglarının alameti farikası. Bir aporya ile, yani bir çıkmazla, bir çözümsüzlükle bitiyor diyalog.
Bütün tanımlar çürütüldü yani.
Evet, sakinlik, utanma, kendi işini yapmak, kendini bilmek, hiçbiri Sokrates'in eleştirilerine dayanamıyor ve bilgelik nedir sorusu havada kalıyor.
Peki bu bir başarısızlık mı o zaman? Yani onca konuşma boşa mı gitti? Platon neden böyle bitiriyor?
Kesinlikle başarısızlık değil, tam tersine Sokratik yöntemin bir göstergesi bu. Sokrates kendisi de sonunda belki benim yöntemimde bir sorun var gibi bir alçak gönüllülük gösteriyor ama bilgeliği aramanın ne kadar değerli olduğunu vurguluyor. Daha da önemlisi, Kharmides ne diyor sonunda? Evet diyor, bilge olmadığımı anladım ama senden öğrenmeye devam etmek istiyorum.
Ha, yani asıl amaç belki de cevap bulmak değil, arayışa teşvik etmek.
Tam da bu. Muhatabı kendi bilgisizliğiyle yüzleştirmek, onu sarsmak, düşünmeye itmek ve erdem arayışını kamçılamak. Kharmides diyaloğu bize bilgeliğin ne olduğunu net olarak söylemiyor belki ama onun ne kadar karmaşık, ne kadar zor tanımlanır bir şey olduğunu ve bu arayışın kendisinin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor.
Yani varılacak yer kadar yolculuğun kendisi de önemli. Hatta belki daha önemli. Sorgulama süreci yani.
Platon'un bu erken diyaloglarında vurgu genelde bu yönde, evet. Bizi kolay cevapların rehavetinden kurtarıyor, erdem gibi kavramların ne kadar derin olduğunu ve onları anlamak için ciddi bir çaba gerektiğini gösteriyor. Ve tabii Sokrates'in o müthiş diyalektik yöntemini sergiliyor. Varsayımları didik didik etmek, çelişkileri bulmak, daha sağlam bir zemine doğru ilerlemek. Bu süreç çoğu zaman bulunacak tanımdan daha öğretici.
Platon'un Kharmides'indeki bu bilgelik arayışının sonuna geldik sayılır o zaman. Sakinlikten utanmaya, kendi işini yapmaktan kendini bilmeye epey bir yol kat ettik ve Sokrates'in sorgulamalarıyla her tanımın nasıl yetersiz kaldığını gördük.
Buradan çıkarılacak en önemli derslerden biri sanırım bu tür soyut kavramları, özellikle de erdemleri tanımlamanın ne kadar meşakkatli olduğu ve Sokratik sorgulamanın kendi düşüncemizin, kendi bildiğimizi sandığımız şeylerin sınırlarını bize göstermedeki gücü. Kesin bir cevaba ulaşamasak bile bu arayışın kendisi değerli.
Bilgeliğin ne olmadığını anlamak bile önemli bir adım aslında.
Ve şimdi size sevgili dinleyicimiz üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla veda edelim. Diyalog bir çözümsüzlükle bitiyor ama Kharmides, Sokrates'i takip etmeye, ondan öğrenmeye karar veriyor. Peki bu antik tartışmada geçen fikirler, kendi işini yapmak, kendini bilmek ve özellikle Sokrates'in ucunu gösterdiği o iyi ve kötüyü ayırt etme bilimi, sizin günümüzdeki hayatınızda, kendi deneyimlerinizde nasıl bir anlam buluyor? Binlerce yıl önce sorulmuş bu sorular, acaba modern dünyadaki kendi bilgelik ve anlam arayışımıza nasıl bir ışık tutabilir?